T C G Anadolu İstanbul Sarayburnu'nda ilk ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Dünyanın ilk SİHA gemisi olan T C G Anadolu'yu görmek isteyenler saatler öncesinden geminin bulunduğu Eminönü Sarayburnu'na geldi. Gemiye heyecanla binenler duygulanarak çıktı. İşte T C G Anadolu izlenimleri.
Gurur duyuyorum. Gerçekten sırf bu güzel görseli görmek için geldim.
Siz nereden geldiniz?
Biz İngiltere'den geliyoruz. Bu güzel güne şahit olmak için özellikle geldik.
Gemiye girmeyi bekleyenler heyecanlı.
Uzun zamandır savunma sanayimizin bu hamlesini sabırsızlıkla bekliyordum.
Müthiş heyecanlı.
Gezip görenlerin ise gözleri yaşlıydı.
Ben de ağladım vallahi.
Ağladın mı?
Yine ağlattı beni.
Neyi gördünüz? Neyi ağladınız?
Her şeyi gördüm. Böyle bir varlık, böyle bir gemimiz.
Çok duygulandım. Neredeyse ağlayacaktım. Allah Türkiye'mize, devletimize böyle bir şeyi nasip ettiği için gururlandım, şeref duydum.
Mavi Vatan'ın yüzen kalesi, dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu, onu görmek isteyenler için Sarayburnu'na demirledi. Ve o an geldi çattı, T C G Anadolu Sarayburnu'nda ilk misafirlerini ağırlamaya başladı. Saatlerdir kapıda bekliyorlardı ve şu anda yavaş yavaş gruplar halinde içeri girmeye başladılar.
Bayağı duygulandık tabii ki de. Ağlayacaktım.
İlk çıkanlardansınız.
Evet.
Nasıl gemi?
Muhteşem. Yani bunu anlatmayla olmaz. Görmek lazım.
Bir gazi olarak diyorum ki bunu yapanlardan Allah razı olsun.
Gemiye gelmeden önce özel hazırlık yapanlar da vardı. En hazırlıklı siz gelmişsiniz benim gördüğüm kadarıyla.
Yok yok estağfurullah. Sadece e, uykusuz kaldım buraya gelmek için. E, sabah namazımı kıldım. Niyetlendim, yola çıktım.
Geçmişten geleceğe bir yolculuk olmuş sizinki.
Evet, aynen.
Madalya nereden?
Bu dedemin Kurtuluş Savaşı madalyası. İskele Harbi. Ben onun torunuyum. Şu onun gururunu taşıyorum şu anda.
T C G Anadolu'yu görmek isteyenler uzun kuyruk oluşturdu.
Ülkem ilk defa bu kadar güzelliklere gebe.
Çocuğunuzu mu aldınız?
Evet.
Ne zamandır bekliyorsunuz kapıda?
On buçukta buradaydım.
Şu anda T C G Anadolu'nun beynindeyiz. T C G Anadolu buradan yönetiliyor ve bütün elektronik sistemleri de yerli ve milli imkanlarla geliştirildi.
Gelin, mutlaka ziyarete gelin. Muhteşem bir e, eserimiz.
Geminin en önemli özelliği güvertesi. Çünkü güverte uzunluğu sayesinde ağır sınıflardan aynı anda dört, orta sınıflardansa aynı anda altı helikopter buradan havalanabiliyor.
Tanklar, zırhlı araçlar, ya aklımız durdu yani.
T C G Anadolu limandan kalktığı andan itibaren doksan gün boyunca yakıt ikmali yapmaksızın seyredebiliyor ve Türkiye'den kalktığındaysa Japonya'ya ya da Avustralya'ya tek seferde gidebiliyor.
Kardeşim ben Kıbrıs gazisiyim.
Ben su mataramızın olmadığı zamanı biliyorum. Dilencilikten kurtulduk ya.
Ailece geldik. Ülkemiz adına gurur verici bir kaynak görmek istedik. Çoluğumuz çocuğumuz da görsün istedik. Diyelim ki sıcak çatışmaya girildi ya da yaralılar gemiye sevk edildi. İşte o zaman da geminin bünyesinde bulunan tam teçhizatlı hastaneye getiriliyor yaralılar ve burada ameliyathanede dahi müdahale edilebiliyor. Mavi Vatan'ın Yılmaz bekçisi olacak T C G Anadolu hafta boyu ziyarete açık olacak. Gemi ardından Boğaz'ı selamlayarak ilk görev yeri Karadeniz'e açılacak.